Sosunu döküyorum şu anda.
Tatlılarımız gecikti.
Daha şimdi gitti kız ya. Allah aşkına ya bu kadar.
Yok, salatalarımız alınmadı. Salatalarımız alınsın.
Ayşe şöyle konuşun işte.
Konuşalım
Ben gene konuşacağım. Bu sefer benim üzerime siz konuşun.
Konuşalım tabii. Bizim babamızın kızı. Konuşacağım tabii.
Tamam işte konuşun.
Salatalarımız alınmadı, tabaklarımız alınmadı, tatlılarımız gelmedi.
Diyordunuz.
Sularımız da olmadı.
Senin gelin gelmedi hadi.
Arkadaşım
Tatlın geç kaldı hadi.
Su var önünüzde.
Gelin hanım çok geç kaldın. Salataları almadan tatlılarımızı getirdin.
Salatalar alsaydın alıyorum.
Neyse onu alıyorum.
Neymiş Hanım sen yedin.
Beğendim, tadı falan değil.
Fena değil ne demek?
Fena değil. Yani güzel.
Bence çok güzel.
Fena değil eh mi? Güzel mi?
Güzel.
Arasında dağlar kadar fark var. Sonra bana puanda deme ben güzel demedim ki fena değil dedim diyorlar ya.
Fena değil, güzel. Evet.
Açık kapı bırakıyorlar ki puanlarının altı da olsun.
Bak şimdi bu profesöre laf etmeyin Allah aşkına.
Ben beğendim, yiyorum hepsini.
Aa, Ayşe Hanım
Afiyet olsun, afiyet şeker olsun.
Çünkü çok özendi gelinim buna çok özendi.
Afiyet olsun. Afiyet olsun. Ben bunu defalarca denedim çünkü programdan önce de.
Kaç Deniyor, pastane usulü yapayım diye.
Dur bakayım Süslü Hanım beğenmiş mi?
O inadına beğenmeyecek, ben biliyorum.
Yok ben.
Bak inadına beğenmeyecek. Yani vicdanına bırakın.
İnadım, neyin inadı mesela?
Şunu şimdi beğenmezseniz ben sizden şüphe duymaya başlayacağım.
Şimdi çok hiç olmamış demiyorum. Ama çok da güzel de demiyorum.
Ne olmuş? Allah Allah.
Neden bunu söylüyorsunuz? Sebebi ne?
Sebebi ne? Biraz daha bitter olabilirdim. Çok az bir tık.
Bu da
Bu da
Ama şimdi o zaman da çok acı oluyor. Biz onu bilerek yaptık böyle.
Hamuru muhallebisi?
Hamur için bir şey demiyorum. Muhallebisinde de...
bir şey deyin işte.
Evet.
Olmuş mu olmuş?
Yani beğendiniz mi? Bir şey demediğiniz için sanırım beğendiniz.
Yani güzel mesela dün kuru dediniz.
Evet.
Bugünkü hamur nasıl? Hamuru önemli bunun nasıl en önemli.
Hamur için bir şey demiyorum. İçinin muhallebisi de biraz sulu olmuş.
Ya bir şey demiyorum ne demek yani? Güzel değil mi? Güzel mi?
Beğenmedim.
Aa,
beğenmedim.
Tabii.
Niye hamuru çok mu yumuşak, çok mu kuru?
Ama yani tamam dünkü mesela dedik ki kuru. Evet bu da çok yumuşak.
Yumuşak olduğunu kabul etmiyorum lütfen.
Bıcık bıcık.
Lütfen.
Hayır. Gerçekten bakın.
Şu anda gerçekten numara yapıyorsunuz.
Zuhal Hanım.
Yok gerçekten numara değil. İçindeki muhallebisini biraz daha katı olmasına
Evet yani çok.
Bu böyle olur.
Siz de mi cıvık buldunuz?
Evet,
evet cıvık yani.
Ama beğendim dediniz. Necla Hanım'ın mı etkisi?
Ben fena değil dedim.
Nilgün Hanım'ın.
Nilgün Hanım mı? Özür diliyorum.
Siz ne diyeceksiniz?
Ben beğendim.
Beğendiniz.
Ayşe Hanım beğendi zaten.
Afiyet olsun.
Ben beğendim.
Siz de beğenmezsiniz tabii. Ben tahmin ettiğim gibi beğenmezsiniz.
Neden beğenmeyeyim yani? Beğendiğim şeyi...
Bu profiterol olması olduğu gibi olmuş. Gereken gibi olmuş.
Hayır, bence içi çok sulu olmuş.
Sulu olmuş. Biraz daha katı olması lazım.
Hayır peki pastaneye gittiğinizde profiterol yediğinizde içi kuru mu oluyor?
Evet, biraz daha koyu olmuş.
Böyle su akışkan oluyor.
Kuru değil, koyu.
İşte kuru koyu dediğim onu demek istedim. Dilim sürçtü.
Yok, ben yeni yemiyorum zaten.
Tamam öyle oluyor.
Yiyorum ama sulu.
Koyu olmuyor. Böyle bu kıvamda.
Ama bakın içinde duruyor, akmıyor.
Bilmiyorum, ben yediklerimi
Hani Nevruz Hanım'ın tabağında yakınım,
Hani akar böyle bölüşecek.
Ben mesela keserken bakın su gibi çıkıyor yani, onu demek istiyorum.
oradan görüyorum. Su gibi değil.
Çok koyu.
Bakın
Bulacağınız yani.
Tabii ki çok katı olmayacak.
akışkan değil.
Ama kusur bulacaksınız nasılsa, önemli değil.
Tabii ki çok.
Yarın da siz yarışacaksınız.
Neden nasıl olsa dediği gibi yani.
Kusur bulmak için buluyorsunuz, ben farkındayım.
Neden ama bulayım yani? Dediği gibi yani akraba değiliz, arkadaş değiliz.
Öyle. Değiliz işte, buluyorsunuz.
Burada tanıştık hepimiz.
Neden buluyorsunuz bilmiyorum ama buluyorsun. Bu profiterol güzel olmuş. Bunu diyemiyorsunuz.
Ya tabii ki gelininiz siz öyle diyeceksiniz ama
Ya size göre güzel olmuş olabilir ama
Ama siz de
Ama siz
benim
beğendiniz.
beğendiniz Nevruz Hanımcığım.
yok fena değil dedim. Yani yenilmeyecek gibi de değil, kötü de değil,
Fena değil.
Hayda,
fena değil.
O kadar demediniz ama
yenilmeyecek gibi demek güzel demek mi oluyor?
Yani
lütfen. Etki altında kaldığınızı düşünüyorum
Aa.
ben
Yok, hayır.
ama.
de etki
neden benden
Lütfen.
altında.
Kesinlikle hayır.
Hep
etkilensin ama neden?
Hayır, önce ben dedim, o sonra açıkladı.
birbirinizin etkisi altında kalıyorsunuz.
Hayır, bu konuda
Neden
Lütfen kendi vicdanınızla
gerçekten.
etkinin altında kalsın?
konuşun.
Hani o yorumunu yapsaydı ben söyleseydim belki de onun etkisinde kalabilirdim. Önce ben yedim.
Ama sonradan sanki yorumunuzda değişiklikler oluyor.
Yok, yok, hayır.
Ben öyle hissediyorum.
Hayır.
Önce Nevruz Hanım söyledi ama ben daha sonra söyledim.
Yanlışsın.
Siz beğendiniz mi Zuhal Hanım?
Ben daha sonra söyleyeceğim onu. Fakat şimdi gerçekten puanları çok merak ediyorum. Yarın büyük final ve hiçbir şey beğenmeyen kayınvalideler de var masada. Puanlar nasıl olacak? Heyecanla göreceğiz.
Ben de merak ediyorum Zuhal Hanım.
Merak ediyorsun değil mi?
Evet ama puanlamaya mı geçelim?
O zaman geçelim değil mi?
O zaman ben servislerinizi alayım.
Geçelim. Hadi buyurun bakalım, açık oylamadayız.
Profiterol olmamış. Yok tamam çorba bir tık tuzlu olmuş. Pardon. Biberi fazla kaçmış olabilir. Ama gayet lezzeti yerinde. Her şey siz de tadabilirsiniz, bakabilirsiniz. Profiterol 10 numara. Çok sinirlendim. Seslerim hepten gidip patladı artık yani. Daha da bir şey demeyeceğim. Bu kadar da oynanmaz yani. Bu nedir ya? Yemeğimizi yetiştirmiş, masayı kurmuş, her şey dört dörtlük acıymış.
Ya annem çok haklı bu konuda. Ben de masada bulundum. Hakikaten kuru dolmaya acı diyorlar. Kuru dolma acı olur. Yani acı olmaması gibi bir durum yok.
Ki gereği kadar da acı koymadı.
Gayet güzel olduğunu düşünüyorum ve yemeklerimin de arkasındayım. Sadece hemfikir olduğum konu biberimden dolayı ilk heyecanımı en başta yaptım çorbamı çünkü baş zamanda yaptım. Bundan kaynaklı o biberi bir tık fazla olmuş olabilir.
Onun dışında her şey dört dört.
Ama Nilgün Hanım masayı etkiliyor. Ben yemeklerime güveniyorum. Tek tereddüt ettiğim şey domates çorbamdaki acılıktı. Bu konuda kayınvalidelere katılıyorum. Ama diğer yemeklerim konusunda hiçbir tereddütüm yok. Gayet lezzetli olduğunu düşünüyorum. En az 7 puanı hak ediyorum. 7, 8, 9 bile olabilir.
Ne diyeceğim?
Bir şey diyeceğim, evet.
Canım.
Yani annem konusunda belki hani dolu olmamalısınız ama dolu gelmiş olabilirsiniz. Ama şu anda yemekleri ben yaptığım için Yani benim emeğime puan vermenizi istiyorum. O şekilde düşünmenizi arzu ediyorum sizden.
Hadi bakalım kalemleri oynatın hanımlar.
Sadece bunu söylemek istedim.
Buyursunlar.
Afiyet olsun diyorum tekrardan.
Teşekkür ederiz. Eline sağlık.
Teşekkür ederim.
Buyurun yazabilirsiniz.
Afiyet olsun.
3 gündür verdiğiniz puanları kullanamıyorsunuz. Herkes hatırlıyor herhalde değil mi verdiği puanları? O puanları bir daha yazamazsınız. Yazarsanız değiştirmek zorunda kalırsınız. Eksik bir şey olmadığı için bugün de 3'ün altında puan veremezsiniz. Şu anda da puanınızı isterseniz değiştirebilirsiniz. Evet, Özlem'in gününde de ilk olarak Nevruz Hanım'dan ona puan gelecek. Buyurun Nevruz Hanım. Açın ve lütfen sesli olarak söyleyin puanınızı.
Benim puanım 3.
Aa,
3'e de bak. 3 bile yazılmak
Nevruz Hanım.
Nevruz Hanım yani hiç vicdanınız sızlamadı herhalde
istememiş. Yani böyle içine kaçmış.
Yok.
3 verirken. Bu kadar yemeğe, bu kadar yemeğe.
Yok, vicdanım sızlamadı hiç.
Ne yaptınız ya?
Ha, yemekleri hiç tatlı alamadım.
Sızlamadı.
Çok acıydılar.
Sadece domates çorbası acıydı.
Sadece çorbasına acı verdi, 3 verdi.
Yok.
Ben
Dolma biber, biber de acıydı, dolma biber.
Ben siz yemeklerinizin yarısını beğendim, yarısını beğenmedim, 5 verdim.
Lezzetlere puan yok mu? 7 puan birden acıdan mı kırdın?
Sizin yemeklerinin yarısını beğendim, yarısını beğenmedim, 5 verdim.
Yok, bizim yemeğimizi sade poşeyi beğenmediniz.
Siz
Küçük mini pizzayı beğenmediniz.
Bence bu haftaki hiçbir gelinimizin sofrası 3 değildi.
Yapabileceğim şey yok.
Bu hele hiç değildi.
üçlük değil, hiç üçlük sofra yoktu.
Ya yapabileceğim şey yok.
O dolmaya sırf 2 puan verin insan
Ya bu kadar.
E tabii
ya.
gerçekten.
siz kimin oynadığı belli oldu.
Yok, hiç oynamadım.
Oynamışsınız belli. Oynamışsınız.
3 ne ya?
Yazık ettiniz şu emeklere, yazık ettiniz.
Yok.
O kadar diyorum size. Zaten 3 vermeye gelmiş Zuhal Hanım. O belli bir şey.
Hiç olmadı.
Gelişinden belliydi.
İşte Zuhal Hanım, ben onun için diyorum ki her şey vicdan, vicdan, vicdan.
Vicdana, vicdan.
Elini vicdanına
Burada bir emek
Yani bu
koyacaksın.
gelinden bir emek
Ben vicdanım rahat.
yarışma bitecek.
Herkes emek veriyor.
Herkes evine gidecek,
Vicdanım rahat.
Evet.
Hayır.
unutulacak gidecek. Ama
Aynen öyle.
Bu yarışma bitecek ama vicdan.
onun içinde bir acı kalacak.
Evet, Ayşe Hanım'ın puanını göreceğiz.
Ben 6 verdim. Ara sıcağını sevdim ve tatlısını sevdim.
Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Afiyet olsun.
Tatlıyı da açtı daha vardı ama.
6 verdim. Evet.
Çok teşekkür ederim.
İyi peki.
Hem vicdan.
Afiyetler olsun.
Çok teşekkür ederim Ayşe Hanım. Sağ olun.
Elinize sağlık kızım. Güzel olmuş.
Afiyet olsun.
Çok sağ olun.
Şimdi fena değil ya da güzel dediği şeylere 3 veren bir kayınvalideden sonra hiçbir şeyi neredeyse beğenmeyen Nilgün Hanım'ın puanına geçtik. O da 3, 5 ve 6 puanlarını kullanmıştı. Bakalım geriye kalan puanlarını hangisini kullanmış?
Onu da tahmin ediyorum ben. Söylemeyeceğim ama tahmin ediyorum. Çok iyi tahmin ediyorum.
Gerçekten şu an endişeliyim. Bu 3'ten sonra hiçbir şey beğenmedi.
Ama yarın olsun.
Ama şaşırtabilir bizi tabii.
Ben tahmin ediyorum, yanılmayacağım.
Yani Nilgün Hanım'ın tamamen vicdanına ve emek hakkında ne düşündüğünü göreceğiz bu puanla bence.
Vicdan derken yediğim yemeğe göre ben puan vereceğim.
Yemek.
İşte hani o yemekte de emekler var
Yani
Tamam, siz yorum yapmayın Nilgün Hanım.
ya Nilgün Hanım, o yüzden.
O yemekte de çok emekler var. Siz yarın yaşayacaksınız. O zaman belki vicdanınız daha çok sızlar.
Buyurun Nilgün Hanım, paylaşın bizimle verdiğiniz puanı.
4 verdim.
Ben tahmin etmiştim 4 vereceğini.
Valla ben de tahmin Kapatabilirsiniz.
Çünkü 4'ü kalmıştı. 7'yi niye versin?
Bu da emeğiniz için yani.
Emeğim dörtlükmüş demek, ne diyeyim.
Hadi ya. Emeği 4 müymüş?
<laughs> Emeğim dörtmüş.
Yani emek derken bu kadar. Çünkü yemeğin hiçbirinden ben tad alamadım. Hiçbirinden ama.
İşte almak istemediğiniz için alamadınız.
Niye istemeyeyim ama yediğim yerken bir insanın bir tuzludur.
Öyle öyle öyle. Şu masada kimler oynadı hepsini gördüm. Bir de bana dediniz 3 gündür başımın etini yediniz.
Oyun falan, biz buraya oyun oynamaya gelmedik ama. Ama oyun oynamak için gelmedik ki.
Oynadı. Niye 6 verdin? Niye 6 verdin? Ya beğendim verdim kardeşim. Bunun ötesi var mı? Beğendim verdim.
Beğendiğime de tabii ki ben de veririm 6.
Hayır, sen beğenmek istemiyorsun ki beğenesin.
Niye istemeyeyim? O zaman beğenmek istemediğimde 6 niye verdim o zaman?
İşte o zaman da bir oyun vardı bir kafanızda.
Hayır.
Çünkü puanlarla
Ne kime oyun? Ben sizleri tanıyor muyum ama?
Hiç alakası yok.
Hiçbirinizi tanımıyorum ki.
puanlarla geldiniz. Kaç gündür bu masada puanı bir tek siz konuştunuz.
Demek ki beğendim 6 verdim.
Nilgün Hanım kaç gündür bu masada puanı hep siz konuştunuz. Hiç kimse puandan bahsetmedi.
Puan, tabii ki en son puan konuşuluyor ama onun üzerine konuşuyoruz.
Hayır, yemekte puan konuştunuz.
Peki Necla'nın puanını göreceğiz şimdi. Buyurun Necla Hanım, siz de açın ve söyleyin sesli olarak.
Benim puanım güzel kızıma 8.
Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Afiyet olsun.
Allah razı olsun.
Bir şey soracağım. Tabii dürüstçe cevap verip vermemek size kalmış. Siz Necla Hanım'a hep yüksek puan vereceğini beyan ettin, düşünüyor.
Düşünüyordum.
Onun için mi düşük verdiniz puanınızı?
Düşünüyordum. Hayır, alakası yok.
Tabii. Tabii onu düşünüyorsa onun için vermiş.
Hayır, hiç alakası yok. Ben yedim yemeğin lezzetine
Tabii tabii.
Ben
göre.
Ama dile getirdiğiniz için söylüyorum ben
vicdanımla
Evet.
de bunu. Hani dediniz ya o yüksek puan verecek, bana inat verecek dediniz.
Ya benim dediğim.
Verecek. Bana
Siz 3
ama
inat verdi.
verdiniz ya.
Ayşe Hanım da vicdanı iyi.
O nasıl olsa yüksek
Ayşe Hanım.
Bu masa üçlük müydü Zuhal Hanım?
verecek, bari ben mi düşük vereyim diye mi?
Hayır, alakası yok Zuhal Hanım.
Üçlük masa değil.
Çünkü verdiğiniz üçün sebebini anlamaya çalışıyorum.
Bu masa üçlük müydü, dörtlük müydü?
Çünkü üçlük bir masa değildi. Onun için acaba ondan mı? Şimdi gelinimi korumak zorunda.
Ama hiç yemeklerini beğenemedim.
Peki puanların böyle, eline emeğine sağlık.
Yani.
Şimdi ben sana puan vereceğim.
Afiyet olsun.
Yarın final yarışmacımız Nilgün Hanım'ın gelini olacak.
Afiyet olsun.
Yarın finalde görüşmek üzere. Afiyet olsun hanımlar.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Evet sevgili seyirciler, bu hafta daha 8'imi 9'umu veremedim. Üzgünüm. Arıyorum <laughs> 8-9 verecek bir gelin ama maalesef Özlemciğim sana puanım 7.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.